Bir Dağbaşı Yalnızlığı Yaşıyorum Yeniden Dağbaşı Yalnızlığı Ölümden Beter Hiç Kimse Aramasa Sormasa Beni Sen Gelsen Yeter Huzur Ellerinin Güzelliğidir Gözlerin karşında Mutluluk Denizi Her Sabah Soframızda Ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam, sen dolsan yeter.'' Ben de çaresizlik sonsuz kördüğüm. Ben de sabır. Sen de naz. Gündüzünden vazgeçtim. Düşümde biraz. Bir yüz görümlüğü. Sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını. Sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi. Çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek. Bir incecik dal gibi üzerime titreyerek. sen yeter.